Haftanın gündeminden herkese merhaba. Ben Ahmet Şenkaya. Bu hafta 2 Temmuz 8 Temmuz arasını konuşuyoruz. Yanımda Necip Murat var. Nasılsın Necip?
İyiyim Ahmetciğim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Necip.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalar iyi gidiyor Necip.
Yoğun muydu geçen haftada gene?
Gayet geçen hafta da yoğundu ama güzel gidiyor. Benim şikayet ettiğim nokta sıcaklıklardı Necip.
Bunalıyorum diyorsun.
<laughs> Çok sıcak değil miydi sence de İstanbul?
Ya sıcak ofiste durmakta fayda var.
Evet.
Klima eşliğinde. Fazlaca dışarıya çıkarsan yanıyorsun.
Evet.
Artık yapacak bir şey yok. Bu Temmuz ayını atlatana kadar böyle.
Böyle.
Ondan sonra devam.
Tamam. Haberlerimize geçmeden önce Necip, kısa bir hatırlatmamız var her hafta olduğu gibi. Biraz onlardan bahsedeyim.
Olur.
YouTube üzerinde kanalımızı takip edebilirsiniz. Takip ettikten sonra orada küçük bir sevimli bir çan çıkacak. Ona da tıklarsanız eğer yalnızca haftanın gündemi değil, pazarlamasyon.com'da yayınlanan içerikler YouTube'a eklendikçe, ki geçtiğimiz hafta güzel bir içerik vardı Necip.
Tarihin en iyi 5 sloganını araştırdık, bulduk.
Hı.
İlk sırada kim var tahmin et. Just Do It.
Unuttum. Ha, Just Do It, Nike'ın.
Aynen. 5. sırada şey vardı.
Think Different.
L'Oreal.
Hı.
Çünkü ben buna değerim vardı. İşte Think Different araya girdi. Birinci sırada da Just Do It dedik.
Hı.
Güzel contentler üretiyoruz. O yüzden bence öncelikli olarak bu videoda aksiyon bizim kanalın takip edilmesi olmalı izleyiciler tarafından.
Evet.
Bence kendilerine çok fayda sağlayacaklar diye düşünüyorum.
Yalnızca haftanın gündemi değil, tabi bahsettiğimiz gibi pazarlamasyon.com'da üretilen içerikler YouTube kanalına eklendikçe bildirim olarak size gelecektir. Ek olarak haftanın gündemi hashtag ile bize sorularınızı iletebilir. bilgi@pazarlamasyon.com adresine de mail gönderebilirsiniz. Bu videonun sadece ses halini de yine pazarlamasyon.com'da yayınlanan haberin altında ve YouTube linkimizin altındaki açıklamada bulabilir. Seyahat ederken, toplu taşıma kullanırken, yatmadan hemen önce, tatilde güneşlenirken keyifle dinleyebilirsiniz.
Tatilde güneşlenirken mesela. Bugün bir de güneşlenme haberimiz var.
<laughs> Evet.
Kaçıncı sıraya koydum bilmiyorum. Orada güzel bir şey çıkacak.
Evet. Evet. Necip, bu hafta da yeni bir kitap hediyemiz olacak.
Biliyorsun her hafta artık bir kitap hediye etmeye başladık.
Hı.
Bu haftaki kitabımız da Biyoloji.
Martin Lindstrom'un kitabı, evet.
Efsanelerdendir.
Ben okumuştum.
Sen okudun mu?
Evet.
Ben okumadım. Ama okuyacağım.
Yanlış hatırlamıyorsam Necip, nöromarketing üzerine yazılan ilk kitaplardan biri.
Öyle mi?
Evet.
Şahane. Bunu bir okuyucumuza armağan edeceğiz. Yayın esnasında soracağımız soruya doğru cevap veren kişiler arasından yapacağımız çekilişle bir kişiye bu kitabı adresine göndereceğiz.
YouTube yorumları olarak değil mi?
YouTube yorumu, evet. Şimdiden keyifli okumalar diyelim.
Süper.
Necip, dilersen ilk haberimize geçelim.
Olur.
Haberimiz şöyle.
Neler topladın bu hafta?
Türkiye'deki mobil oyuncuların %51.6'sını kadınlar oluşturuyor. AdColony ve Nielsen Türkiye tarafından toplamda 12 ilde 12-65 yaş arasında yapılan bir araştırmaya göre her iki kişiden en az biri mobil oyun oynuyor. Ve bu iki kişiden birinin %51.6'sını da kadınlar oluşturuyor.
Kadınlar oluşturuyor. Aslında kadınlardan ziyade biraz daha erkeklerin egemenliğini bekliyordum burada.
Evet.
Ki kadınların olmasının da çeşitli faktörleri var sanırım.
Aynen öyle Necip, bu motivasyonun arkasında ilk olarak tabii zaman geçirmek geliyor ve stres atmak var.
Ve ya evde yemek yaparken büyük ihtimalle biliyorsun, bunu kabul etsek de etmesek de Türk toplumu biraz daha erkek egomanyası çerçevesinde şekillenen bir toplum.
Evet. Hı hı.
Kadınların yeri biraz daha ev uğraşı olduğu için kadınlar tabii burada daha fazla vakit buluyorlar ve ister istemez daha fazla oyun oynuyorlar.
Evet. Necip, diğer detaylar şöyle. Akıllı telefon ve tablet kullanıcılarının 15-17 yaş arasında baktığımızda her 10 kişiden 9'u, 45 yaş ve üzerine baktığımızda da her 10 kişiden 8'i neredeyse mobil oyun oynuyor.
Evet.
Mobil oyun oynayan insanların %90'ı bunları telefondan oynuyor. Sadece %33'ü tabletten oynuyor. Tabi burada telefonların akıllı telefonların ön plana çıkmasının altında da akıllı telefonların günlük hayatın çok içerisinde yer alıyor olması gerekiyor.
Peki burada hemen araya gireyim, bir soru sorayım.
Tamam.
Bu noktada akıllı telefon ve tabletlerin satış oranlarıyla ilgili vesaire elinde herhangi bir istatistik var mı?
Var Necip, akıllı telefonların satış oranı yıldan yıla tabii elbette artıyor. Bu geçiş süreci devam ediyor hala. Akıllı olmayan telefonlardan akıllı olan telefonlara geçiş süreci devam ediyor.
Hı hı.
Bunun haricinde diğer bir istatistik de var. Şu an ekranlarınızda da görebilirsiniz onu. Tablet dağıtımının, nasıl denir ona? Tablet satışının, daha doğrusu shipment diye geçiyor.
Hı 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 hı.
Tam satış anlamına da gelmiyor.
Hı hı.
Yıllardan yıla göre değişimi var. 2010'un ikinci çeyreğiyle başlayan ve 2017'nin ilk çeyreğine kadar devam eden bir yapı var.
7 yıllık bir sürecin grafiği var.
Aynen öyle. Burada top seviye Necip 2013'ün 4. çeyreği. Gerçi burada bir desen var. Dikkat edersen Necip, pattern var burada.
Hı hı.
Bu da şeyi gösteriyor. Her senenin 4. çeyreğinde bir artış oluyor. Bu tabii şeyden kaynaklanıyor.
Lansman.
Hayır, lansman değil. Noel zamanı insanların yoğunlukla birbirine hediye aldığı ve bu hediyelerin de genellikle elektronik cihazlar olduğu.
Ha. Eş cihaz oldu, evet.
Amerika tabii burada çok önemli bir faktör.
Ama burada bence onun da o tabii ki bir etmen.
Hı hı.
Onun da haricinde lansmanları genellikle hep dördüncü çeyreğin başlangıcına koyuyorlar. Dikkatini çekti mi?
Tablet olarak değil aslında. Burada direkt etken şey, evet.
Telefon olarak mı diyorsun? Doğru.
Burada direkt etken Noel zamanı. Çok artıyor satışlar.
Hmm. Evet, doğrudur.
Tabii geldiğimiz noktada Necip satışlar düşüyor. En son 36.2 milyon cihaza kadar düşmüş çeyrek bazında. Ama ben 2020 yılına kadar olan şeye baktım. O dağılımını, evet, öngörüye baktım.
Öngörüye baktım diyorsun.
Orada artık hani sektör, piyasalar, pazar doyuma ulaşmış, belli bir düzeyde devam ediyor.
Ya zaten bunun en önemli nedeni, konuyu fazla dağıtmadan şunu söyleyerek kapatayım. En önemli nedeni şu, artık zaten tabletler, cep telefonları pardon, tabletlerin yerini alıyor.
Evet.
Hem ekran boyutlarıyla hem işlemcileriyle artık tabletler bir ara ihtiyaç olmaktan çıktı. Yavaş yavaş da zaten tabletler ölecektir diye düşünüyoruz.
Tamam.
Devam edelim.
Hemen devam ediyorum Necip. %30 ile tüm yaş kategorilerinde en çok tercih edilen oyun bulmaca. Türk halkı seviyor bulmacayı.
Hmm.
Araştırmaya katılan evet, evet, evet.
Önceden gazetelerde biliyorsun oynanırdı. Artık mobile mi girmiş?
Kelime oyununun bu efsanevi bir ne diyeyim katılımcısı vardır.
Hı hı.
Bloomberg'de yayınlanmıştı, hatırlarsın belki. Geçen onu izledim.
Evet.
O adam herhalde bunu böyle rekor kırarak oynuyordur bu oyunları.
Her şeyi bilen kişi mi? Büyük ihtimal. Büyük ihtimal.
Araştırmaya katılan kullanıcıların yaklaşık %50'si günde en az yarım saat oynadığını söylemiş Necip.
Evet. Büyük bir süre.
Son ama bence pazarlamacıları en çok etkileyen buradaki çıktılardan biri de şu Necip. Mobil oyun oynama oranlarının en yüksek olduğu saatler %43 ile 20-23 arası. Bu ne anlama geliyor?
Prime time diyorsun.
Bu prime time anlamına geliyor. Yani reklamların en değerli, hem yayıncılar hem reklam verenler tarafından en değerli, en pahalı olduğu saatler, en fazla kitleye ulaşabildiğin saatler.
Saat, evet. Kitle zaten biliyorsun tüm gün çalışmış oluyor. Evine gelmiş oluyor.
Evet.
Akşam yemeğini yemiş oluyor. Artık o saatten sonra senin birebir muhatabın. Hem televizyonda bu kitleyi ele geçirmeye çalışıyorsun. Hem radyoda işte hem internette en çok biliyorsun internete girilen saatlerin başında en çok saat prime time'de oluyor.
Prime time'lerine.
Dolayısıyla insanlar hem televizyonla ilgileniyorlar hem bir yandan cep telefonlarıyla ilgileniyorlar hem de oyun oynuyorlar.
Tamam Necip. Son hemen şunu da söyleyip geçeyim. En çok indirilen oyunlara baktım ben Necip. İlk sırada Candy Crush Saga geliyor. Ardından Subway Surfers, Temple Run 2, Despicable Me ve Clash of Clans var. Şeyde bir tahminin var mı?
Evet.
En çok indirilen oyun değil, en çok indirilen uygulama noktasında.
Var. Kuvvetle muhtemel Facebook'tur.
Evet, Facebook geliyor.
Sonra da Messenger geliyordur.
Evet.
Aynen.
Necip, bir diğer haberimize geçiyorum yine. Bu yine ilginç bir haber. Videosu da girmiştir. Hani bunu nasıl anlatacağımı düşündüm yayından önce. Ama videosu herhalde bizden daha iyi anlatıyordur. Bir kabin var Necip.
Hı hı.
Kabinin içine girip otomatik olarak yağlanabiliyorsun. İstiyorsan sen biraz bahset detaylarından.
Evet. Şimdi biliyorsun yazın en büyük problemimiz havuzlarda, plajlarda yağ sıkıntısı. Bir insanın kendini Kendi sırtını yağlaması teorik olarak imkansız.
Evet.
Pratikte de imkansız bu arada.
Evet.
Bu icat onu sağlıyor.
Hı hı.
Giriyorsun işte kabinin içerisine. 10 saniyelik bir süre içerisinde rahatlıkla fıs fıs var kabinin çeşitli bölgelerinde.
Hı hı.
Sen kollarını açıyorsun. Otomatik olarak seni yağlıyor.
Evet.
Ödemeyi de zaten direkt olarak kredi kartıyla da yapmak istiyorsan onunla yapıyorsun. Veya o icada ait özel bir kredi kartı var. Onunla da yapabiliyorsun. Çok yenilikçi bir şey, güzel bir şey. Bunu özellikle ekledik.
Evet.
Güzel bir haber.
İlk yatırım turunda da 1.3 milyon dolar toplamışlar Necip.
Evet, yani şu anda da hatta sanırım bir 50-60 farklı yerde konumlandırması var.
Evet. Evet. Amerika'da tabii.
Türkiye'de yok henüz tabii.
Amerika'da tabii.
Evet, Türkiye'de yok. Ne zaman gelir bilmiyorum ama bence mutlaka özellikle Antalya civarında kullanılması lazım. Güzel, çok pratik bir olay.
Evet. Necip, dilersen ikinci haberimize geçelim. Ben bu haber için şöyle bir başlık attım. Facebook haber akışında, Newsfeed dediğimiz yapıda kendisi için küçük, dünya için büyük bir değişikliğe imza attı. Haber şöyle Necip, aslında yani detaylar şöyle açıklamak gerekiyor. Bu Facebook'ta spammers, yani spam yayan ya da troll yayan bir takım hesaplar var.
Hesaplar var, evet.
Bu hesapların gönderileri eğer 50'den fazla hesap gönderi sahipse günde Facebook bunları engelleyeceğini açıkladı. Burada da tabii Newsfeed bu haber akışını korumak geliyor.
Bu tabii çok küçük bir orandır bence. Evet. Yani şeydeki küçük bir orandır. 50'den fazla içerik paylaşan zaten otomatikman spamdir. Yani bunun artık herhangi bir başka bir açıklaması olmaz.
Evet.
Çok küçük bir orandır Facebook'un içerisinde. Bunları korumak aslında biraz daha içerik kalitesini arttırmaya yönelik bir hamle Facebook tarafından geldi.
Şöyle demiş Necip Facebook yaptığı açıklamada, kendi bloglarına yayınladılar bunu. Araştırmalarımız gösterdi ki düşük kalitede işte clickbait olabilir, yalan olabilir ya da kasıtlı yanlış haber paylaşan hesaplar var. Ve bu durum haber akışı konseptini ciddi biçimde etkiliyor. Bildiğin gibi Necip, Facebook'un bu haber akışı arkadaki algoritmayı ya da o yapıyı, iş planını bir kenara koyarsak haber akışı insanlarla birebir yüz yüze geldiği nokta, karşılaştığı nokta. Facebook'un en değerli noktası.
Evet, içeriği yani.
Burada da Facebook Newsfeed'i, bu haber akışını her zaman bilgilendirici bir yapıda tutmak istiyor. Bu dediğim işte clickbait ya da yalan haber ya da kasıtlı yanlış haberler bu haber akışının niteliğini, değerini düşürecek şeyler ve buradaki yapıyı da korumak için böyle bir yöntem geliştirmiş Necip.
Yani sonuçta içeriğin kalitesini bozuyor. 50 tane bir kişi paylaşım yaptığı zaman, bu gerçek bir kişi de olabilir, farklı bir kişi de olabilir.
Evet. Hı hı.
Bu haber, bu paylaşımlar artık diğer insanlar için önemsiz paylaşımlar haline geliyor.
Evet.
Dolayısıyla Facebook'ta bu içerik, bu platform üzerinde daha fazla vakit geçirilmesini istediği için bu tür haberleri engelliyor. Bunun en yakın örneği biliyorsun markalar tarafında vardı.
Yani markaların son zamanlardaki etkileşim oranları, kullanıcıya ulaşım oranları çok düşmüştü.
Çok düştü. Yüzde...
%5'lere, 4'lere, en son 3'lere kadar düştü.
Evet.
Bizim pazarlamasyon.com'un Facebook sayfası da öyle bu arada.
Evet. Hı hı.
Yani 20-25 bin civarında bir kitle var. Bir haber paylaşıyorsun, 200 kişi, 300 kişinin gördüğü oluyor. O derece düştü.
Anladım.
Dolayısıyla Facebook'ta artık biraz daha insanların ilgisini çekebilecek içeriklere doğru gitmek istiyor.
Burada tabii Necip şundan da bahsetmek gerekiyor. Geçtiğimiz yıllarda Almanya'da, Fransa'da mesela Facebook'a karşı müthiş bir ultimatom vermişti. Yani özellikle seçim dönemlerinde yayılan bu yanlış haberler, kasıtlı yanlış haberler, üretilen içerikler tabii seçimin kaderini de etkileyecek nitelikte. Hatta Facebook bu yanlış haberlerin üretimine dair bir ekip kurup bunları engellemek yoluna da gitmişti.
Growth hacker'lar mı?
Facebook, özür diliyorum, Fransa'da 30 bin hesabı silmişti mesela geçtiğimiz seçimlerde.
Evet, hatırlıyorum. Evet. Facebook bu tarafta çok yoğun hamleler yapıyor. Bakalım neler olacak.
Evet. Necip, bir diğer haberimize geçeyim. O da şöyle. Twitter toplumsal olayları öngörmede polisten daha iyi. Bu 2011'de belki hatırlarsın Londra'da bir takım olaylar gerçekleşmişti.
Hı hı hı.
Sokaklar karışmıştı. 2011'de Londra'da yaşanan olaylar esnasında atılan 1.6 milyon tweet'in analiziyle Cardiff Üniversitesi bir araştırma yapıyor. Ve bu araştırma bize gösteriyor ki bir algoritma üretiyorlar tabii. Bu algoritma ile birlikte olayların gerçekleşmesi ya da onların hazırlık aşamasını bu algoritma polisten ya da diğer yetkili mecralardan daha önce
Evet. Anlayabiliyor.
anlayabiliyor, tahmin edebiliyor. Algoritma şöyle çalışıyor Necip. Örnek veriyorum. Temel belirli kelimeler var, gönderilme sıklığı var, konum belirleme var. Tweetlerin atıldığı zamanı bu alıp algoritma bir arkada o Twitter datalarını bir şekilde anlamlandırıyor.
Hı hı. Hepsini anlamlandırıyor aslında. Hı hı.
Ve hani polis ya da yetkili merceğin haberdar olmasından 5 ila 1 saat öncesine kadar tahmin edebiliyor. Çünkü şu eğilim var ya Necip, örnek veriyorum bir yerde yangın var ya da olay çıkmak üzere insanlar tweet atma eğilimine giriyor.
Hmm. Ya hatta geçtiğimiz yıllarda 2012 veya 2013 olması lazım. Bir deprem esnasında biliyorsun kullanıcılar deprem tweet'i yazdılar.
Evet.
Neredeydi? Amerika'da.
Amerika'da, evet Amerika'da oldu.
Amerika'daydı. Deprem tweet'i yazıyorlar ve aslında depremin olacağını aslında biliyorsun deprem belirli bir fay üzerinde devam ediyor.
Hı hı.
600 kilometre ötedeki kişiye direkt olarak haber veriyor ve deprem olmadan önce kullanıcıların tweetini okuyan kişiler orada depremin olabileceğini fark ediyorlar ve evlerinden dışarı çıkıyorlar.
Ha, depremin geldiğini görüyorlar. Depremden hızlı yani.
Aynen öyle. Yani Twitter bırak polisi depremden de hızlı bir noktaya getiriyor olayı. Böyle bir durum.
İlginçmiş Necip.
Necip, bir diğer haberimiz Volvo elektrikli araç konusunda ciddi düşünüyor.
Bu senin spesiyalin, değil mi? Bu habere Ahmet güzel hazırlandı.
Bu haber bence haftanın en önemli haberlerinden biri. Ama hani sadece Volvo üzerinde düşünmemek gerekiyor. Bu haber hani geleceğin nerede şekilleneceğini de bize gösteren bir yapıda. İstersen önce bir Volvo'dan başlayalım. Ne demişler?
Olur.
Demişler ki Necip, 2019'dan itibaren motorlarımızın en az bir parçasını elektrikli yapacağız. Ve 5 tane yeni araç ekleyeceğiz portfolyomuza.
Hı hı.
Ardından da hani örnek veriyorum 2025-2026 gibi de tüm ürün gamımızı tamamen elektrikli araçlara döndüreceğiz.
Kademeli olarak elektriğe doğru geçeceğiz demişler günün sonunda.
Evet. Evet. Aynen öyle. Yani şu an için tamamıyla bir içten yanmalı motorları öldürmüyor Volvo. Ama tabii kademeli olarak bir geçiş yapacağını söylüyor. Hani peki neden böyle bir hamle içerisinde? Onu da konuşmak gerekiyor Necip. İlk olarak şundan başlamak gerekiyor. Yani ülkelerin tabii içten yanmalı bu dizel ya da benzinle çalışan araçlara yönelik düzenlemeleri var.
Hı hı.
İşte özellikle dizel araçlar Atina'da, Paris'te, Madrid'de 2025'te tamamıyla engellenecek mesela.
Hı hı.
Bu ciddi anlamda önemli bir gelişme. Fransa 2040 yılında tüm içten yanmalı motorlarla çalışan araçların trafikte dolaşmasını engelleyeceğini açıklamayı amaçladı.
Hı hı. Hı hı.
Amaçladığını açıkladı daha doğrusu. Tabii biz her hafta seninle burada otonom sürücüleri konuşuyoruz. Otonom sürücülerin bu elektrikli araç tabanında olacağını öngörmek çok çok mümkün.
Evet. Mutlaka. Evet. Bence bir neden de şu aslında, Volvo biliyorsun premium segmenti hedefliyor ve premium segment şu anda elektrikli otomobillere en çok ilgi duyan segment aslında.
Evet. Hı hı, aynen öyle.
Dolayısıyla bu şeyde de var. Sadece otomobil sektörü için söylemiyoruz bunu. Tüm sektörler için. iPhone ilk çıktığında da böyleydi. Hep böyle bir ilk etapta game changer'ların kullandığı, early adopter dediğimiz kullanıcıların kullandığı bir teknolojiyken daha sonra kademeli olarak onun fiyatı azalıyor, azalıyor ve tüm insanlara doğru gidiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Volvo da premium segment bir şirket olduğu için aslında buna giriyor.
<clears throat>
Bu da aslında bunu da şeyle eşleştirirsek olur. Biliyorsun 1954 yılıydı sanırım. İşte dünyanın ilk hard disklerinden bir tanesiydi.
Şu devasa olan mı böyle 5 kişi taşıyorlar?
Aynen. Fotoğrafı sürekli işte Vala Afşar isimli Twitter kullanıcısı vardır ya, sürekli aynı şeyleri tweetler.
Evet, evet, evet. Türkiye neyse.
Neyse, Türkiye'dekilerini boş ver ondan sonra. Onlar da zaten alırlar Vala Afşar'dan. Via Vala Afşar diye kendi şeylerine koyarlar tweetlerine. Ya burada olay şuydu. Bir hard disk kamyon tarafından taşınılıyordu ve fiyatı yüz binlerce dolar.
Evet. 5 megabayt da bir şey.
5 megabaytlık bir şey vardı. Şu anda 5 megabaytlık bir şeyi satabilir misin?
Sentlerle dahi ölçemezsin hani değerini.
Ölçemezsin. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Elektrikli araçlarda günün sonunda aslında benim gelmek istediğim nokta buraydı.
Öyle elbette.
Elektrikli araçlar da buraya doğru gidecek.
Çok ucuzlayacak.
Aynen öyle, aynen öyle. Pazarın yapısında konuşmak gerekiyor Necip. Şu an tabii 30'dan fazla sadece elektrikle çalışan araç var. İşte BMW'nin var, Mercedes'in var, elbette Tesla da var bu listede.
Evet.
Şu an tabii pazarın yalnızca %1'i elektrikli araçlardan üretiliyor, oluşuyor. Ama hani 2016 yılı içerisindeki satış grafiğine, o arzın değişimine, talep değişimine baktığımız zaman %36'lık, %37'lik bir büyüme var özellikle Amerika'da.
Hı hı. Hmm.
Toplam elektrikli,
Yani toplamın aslında toplam her 100 araçtan bir tanesi elektrikli ama elektrikli araçların pazar payının büyümesi şu anda %37.
yani elektrikli. Aynen öyle.
Yüksek bir ivmeyle artmaya da devam edecek.
Aynen öyle.
Volvo bu işin içerisine girecek. 30 tane şirket var. Renault girecek. Tüm bu hepsi girdikten sonra zaten otomatikman bu oranlar yüksek anlamda büyüyecektir.
Aynen öyle. İşte toplam global çapta elektrikli araçların satışına baktığımızda da aslında Çin tüm elektrikli araçların yarısını alıyor.
Onların tabii regülasyonları da var.
Volvo'nun da tabii ilk İsveç'teydi, sonra Ford'a satıldı. Ardından Çinli bir üretici aldı onu.
Çin'e geçti. Doğru. Doğru.
Arkasında hani bu denklemleri, bu linkleri birleştirdiğin zaman arkasındaki nedenini anlamak çok da güç değil.
Birleştir. Hı hı. Evet.
Elektrikli araçların neden ucuzlamadığına dair ya da neden istenilen hızla ucuzlamadığına bakıldığında da ise Necip, burada tabii bataryaların çok yüksek maliyetlere sahip olması gerekiyor.
Doğru.
Ama tabii burada da gelişme var. Örnek veriyorum 2010'dan bugüne batarya maliyetleri %80 azalmış.
Hmm.
Geçtiğimiz hafta Bloomberg'in bir raporu vardı. Diyorlar ki önümüzdeki 15 yıl içerisinde bu bataryaların %70 ucuzlamasını bekliyoruz.
Hı hı.
Yani tabii elektrikli araçların maliyetleri düştükçe daha çok orta kesime hitap edecek ve talep de giderek ona göre artacak.
Hmm. Hı hı. Hard disk örneği.
Evet.
Hard disk örneğin aynısı şu anda otomobil tarafında gerçekleşiyor.
Mesela bu hafta güzel bir haber vardı. Tesla 30 bin dolarlık bir aracını üretmeye başladı. Yine orta seviye üretecek.
Evet.
Oraya
Orta seviyeye doğru yavaş yavaş gidiyor diyorsun.
aynen öyle.
Güzel.
Necip, bir diğer haberimize <laughs> geçiyorum. Bunu sen yazdın bu hafta.
O yüzden sen başla Necip.
Sakız satışları ile iPhone satışları arasında nasıl bir ilişki olabilir?
Ya bunu aslında ben yazmadım. Bunu şeyden aldık. Recod'dan aldık.
Hı hı.
Biliyorsun geçtiğimiz 29 Haziran iPhone'un ilk çıktığı tarihten itibaren 10. yıldı. Yani 29 Haziran 2007 yılında ilk iPhone çıktı.
Evet.
Şimdi Recode'da güzel bir araştırma yapmış işin bu tarafında.
Hı hı.
Demişler ki iPhone hayatımızda neleri değiştirdi? 10 tane de size buyurun grafik.
Hı
İşte kimisi sakız satışları, kimisi farklı farklı alanlardaki iPhone'un dünyaya katmış olduğu değerler, artılar, eksiler. Bunları araştıran bir yazıydı. Bu yazının aslında en ilginç noktası da şeydi. Sakız satışlarına olan etkisiydi. Tabii ki %100 anlamda Sakız satışlarının, sakız sektörünün düşmesinin nedeni Apple değildir.
hı. Evet.
Ama şimdi şu anda ekranda görmüş olduğunuz grafikte şöyle bir şey var. 2007 yılında ortalama artışı %4'lük bir artış varmış sakız sektörünün.
%4. Evet. Sakız satışları.
2016 yılına geldiğiniz zaman %-14'lük bir azalış var.
Bir küçülme yaşıyorlar.
Aynen öyle. Hatta %15 pardon.
%16. Evet.
Dolayısıyla aslında Apple'ın sakız sektörünü %15 küçülttüğüne dair bir yorum vardı. Sebebi de şu, biliyorsun marketlere gidiyoruz. Marketlerde, büyük marketlerde kasalarda sıra bekliyoruz. Sıra beklerken de kasaların yanlarında hep sakızlar, işte çikolatalar, böyle küçük şeyler, prezervatifler, tüm bunlar durur.
Evet, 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 evet. Bir de onları böyle özellikle küçük hani böyle yere yakın sıralarlar ki çocuklar orada geçerken gözüne çarpsın alsın.
İstesinler, aileleri de onları alsın, almak durumunda kalsın.
Evet, evet,
Bunların hepsi aslında marketlerin bir oyunudur.
evet. Pazarlama stratejisi tabii.
iPhone'la birlikte aslında, daha doğrusu akıllı cihazlarla birlikte bu eğilim azaldı. Neden? İnsanlar sağlarına sollarına bakmaktan ziyade cep telefonlarına kilitlenmeye başladılar. Bu da sakız satışlarını muazzam bir şekilde düşürdü.
Hı hı. Evet. <laughs> Necip, istatistik konuşuyoruz ama İngiliz bir politikacı var, George Canning. Şöyle der.
Ne demiş?
İstatistikle her şeyi kanıtlayabilirim, gerçek hariç.
Şey de vardı ya, Manchester United'ın patronu kimdi? Alex Ferguson.
Hı.
Onun bir sözü vardı. İstatistikler mini etek gibidir. Asıl görmek istenen şeyi göstermez. <laughs>
<laughs> Güzelmiş.
Evet. Ne var sırada?
Necip, son haberimize geçiyorum. Laptop yasağı kalkıyor. Bu Türk Hava Yolları'nın karşılaştığı. Laptoplar okullara gidiyor. Hatırlarsın ABD geçtiğimiz Mart ayından itibaren Türkiye'de dahil olmak üzere tabii Orta Doğu ve Afrika'nın belirli ülkelerinden gelen uçuşlara yönelik bir laptop yasağı yürürlüğe koymuştu. İşte bunların arasında Ürdün, Fas, Kuveyt gibi ülkeler vardı. Türk Hava Yolları bu yasağı aşacak bir aletle birlikte yasağın kalktığını söyledi. Örneğin bu işte Atatürk Havalimanı'na koydukları bir aletle birlikte bu bir
Evet. Hı hı.
işte tomografi cihazına benziyor. Onunla birlikte gerekli tedbirleri aldıktan sonra yasağın kalkmasını sağlamış.
Evet.
Artık direkt transit uçuşlarda da, buradan direkt uçuşlarda da yasak, laptopunuzda artık girebiliyorsunuz.
Daha öncesinde, birkaç gün öncesinde Türk Hava Yolları'ndan önce, İstanbul'dan önce Dubai'de vardı o yasağın kalktığı haberi.
Evet. Etihad Hava Yolları kalktı.
Aynen öyle. Dubai tarafı ya kademeli olarak Amerika tarafındaki tüm bu şeyler kademe olarak kalkıyor yasaklar, şehir yasakları.
Abu Dhabi'de.
Sırada ne var? Sırada İngiltere var.
Evet.
Hatta Türk Hava Yolları'nın CEO'su Tweet attı ki İngiltere, İstanbul'daki İngiltere Başkonsolosluğuna artık hani Amerika ile işleri hallettik.
Hı hı.
Sıra sizin tarafta diye.
Hı.
Ondan sonra yavaş yavaş kalkacaktır. Bu haberi çok konuştuk zaten geçtiğimiz haftalarda. Kalkacağını da biliyorduk.
Hı hı.
Çünkü çok büyük zarar aslında.
Evet.
Adam Moğolistan'dan geliyor, Azerbaycan'dan geliyor. Türkiye'yi bir transit yeri olarak kullanıyor ve bu adam bir iş adamı.
Evet. Evet.
10-12 saatlik yol gidiyor. Mutlaka ama mutlaka laptopuyla bir şeyler yapması gerekiyor.
Evet.
Bu da bizim hem Türk Hava Yolları'nın hem diğer Körfez tarafındaki hava yollarına zarar veriyordu. Artık onu tamamen atlattık. Bence bu haftanın olumlu haberlerinden, güzel haberlerinden biri.
Bu uçuş esnasında kullanılması için alınan laptopların da bir okula verilmesi teklifi olmuş yönetim kuruluna.
Güzel. Güzel bir
Bakalım. İyi bir adım.
jest. Aynen.
Aynen öyle.
Türk Hava Yolları bu krizi de bence çok güzel yönetti.
Çok iyi yönettiler.
İyi oldu Türk Hava Yolları adına ve Türkiye adına tabii ki.
Evet. Necip, bu haftalık haberler bu kadardı. Güzel, evet, güzel yerlere değindik.
Sona mı erdi? Evet.
Özellikle Volvo haberini oldukça detaylı konuştuk.
Onu sen detaylı konuştun.
Elektrikli araç pazarının tane tüm detaylarını ele aldık. Güzeldi bu hafta.
Evet, güzel bir haftaydı. 7 haberimiz vardı.
Evet, gayet verimliydi.
Önümüzdeki hafta gene aynı şekilde devam edeceğiz.
Aynen öyle. Bize bu arada hani içerik önerilerinizi de hem haftanın gündemi hashtag ile bildirebilir, hem YouTube videoların altına yorum olarak söyleyebilirsiniz. Ama bu hafta bir kitabımız vardı, onu unuttuk Necip.
Bu hafta evet şey demiştik yayının başında. Yayın ortasında bir soru soracağız demiştik. Onu kaydırdık yoğun hafta nedeniyle. Yayın sonuna alalım dedik. Sorumuz sence ne olsun?
Necip, şunu sorabiliriz. Mobil oyunları konuştuk biz ilk konu olarak.
Evet.
Türkiye'de bugüne kadar en çok indirilen mobil oyunu bilen bir kişiye, yorum olarak yazan bir kişiye, yok hayır.
Android ya da şey fark ediyor mu? Genel anlamda Türkiye'de en çok indirilen mobil oyunu bilen bir kişiye bu kitabı armağan edeceğiz.
Evet. Hediye edeceğiz. Kitabı kazanmak için tabii YouTube videomuzun altına yorum yazabilirsiniz.
Evet, bunun da yanıtını, kimin kazandığını bir sonraki haftanın videosunda yorum olarak, ilk yorum olarak ekleyeceğiz.
Bir sonraki haftanın videosunda. Aynen öyle. Kanalımızı takip edebilirsiniz.
Etmelisiniz.
Değerli içerikler üretiyoruz. Biz oldukça keyif alıyoruz bu içerikleri üretirken. Sizin de kamera arkasını, özür diliyorum. Bu videoları izlerken oldukça keyif aldığınıza inanıyoruz. O zaman
Kendinize iyi bakın diyelim.
önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.